Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni YouTube videomuzla karşınızdayız. Bu konuk oyuncumuz.
Merhaba, ben Muhammed Emin. Bugün sizlerle kim daha çok oyun oynayacağız? Başlayabiliriz.
Kim daha uslu? Kim daha oyun sever? Kim daha çok ders çalışır? Kim daha çok kitap okur?
Umut, sen kafanı hiç çıkartma.
Kim daha çok para harcar? Kim daha çok televizyon izler?
İkisi de izlemez.
Kim daha yakışıklı? Kim daha çok konuşur? Kim daha çok yardımsever? Kim daha çok sevimli?
Nesibe gel, Nesibe gel. Gel Nesibe gel.
Abi ne yapayım abi?
Gel gel Nesibe gel.
Ayağıma geliyor.
Tamam.
Kim daha ilginç? Kimin sesi daha güzel?
İkisini de güzel değil ki.
Kim daha dağınık? Kim daha düzenli? Kim daha uykucu?
<laughs>
Kim daha çok anneci? Kim daha kim daha çok babacı? Kim daha güzel?
Nesibe gel Nesibe. Gel gel kafanı sokum gel. Gel hadi gel. Lan nereye gidiyorsun? Dursana. Hazır ol. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bitti. Beni videoya çağırdıkları için kuzenlerime çok teşekkür ediyorum.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.